Yapacağı 2019-2024 seçim döneminin 49. olağan toplantısını açıyorum. 8 Ağustos 2023 tarihi itibarıyla belediyemizde Afet İşleri Müdürlüğü kuruldu. Bunun öncesinde şeflik olarak, Sivil Savunma Birimi şefliği olarak Koordinasyon İşleri Müdürlüğü'ne bağlıydı arkadaşlarımız. Hali hazırda 60 kişilik bir arama kurtarma ekibimiz bulunmaktadır belediyemizde. Bir adet tam donanımlı arama kurtarma aracı ile bir adet 4x4 arazi aracımız, toplamda 2 adet arama kurtarma aracımız mevcuttur. Devam eden eğitim programlarımız tamamlandığında yine belediyemiz bütçesinde Mart 2024 tarihi itibariyle 100 kişilik bir arama kurtarma ekibimiz hazır olacaktır. İlçemizde toplamda 237 adet afet ve acil durum toplanma noktası bulunmaktadır. Mevcut toplanma noktalarımız 2022 nüfus verilerine göre mevcut nüfusumuza yeterlidir. Yine performans programımıza göre önümüzdeki yıl içinde 2024'te 30 adet yeni toplanma noktası yeri öngörülmüştür. İlçemiz sınırları içinde 80 adet acil çadır kent alanı ve 58 adet çadır kent alanı ile bir adet de konteyner kent alanı belirlenmiştir. Çadır ve konteyner kent alanlarının toplam alanı 6.906.880 metrekaredir. Ortalama kurulacak çadır ve konteyner sayısı 77.475'tir. Ortalama barınabilecek kişi sayısı da bu alanlarda 387.376'dır. İlçemizde barınacak kişi sayısı mevcut kapasiteyi aşarsa valilik tarafından il planlaması kapsamında komşu ilçelere yönlendirilecek şekilde planlanmıştır. Ben de geçtiğimiz pazartesi günü yaşadığımız deprem dolayısıyla geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah beterinden saklasın. Tedbirlerimizi almalıyız. Bunun için belediye olarak çalışmalarımız da devam ediyor.